Değerli iş ortaklarımız merhaba. Adım Elbruz Ahmet Erdoğan. Valör Bilgi Teknolojileri Genel Müdürüyüm. Birçok video sizlerle paylaşıyorum. Bugün de biraz Bixolon yazıcı grubundan bahsetmek istedim. Belki biliyorsunuzdur, Bixolon bir Güney Kore markası ve işleri sadece yazıcı. Galiba 5-6 yıl öncesinde tanıştım Bixolon markasıyla. Bir projemde konumlandırmıştım. Müşterim oldukça memnun kalmıştı. Böyle top olan iki markayla da gayet de güzel rekabet etmişti ve performansı da öne çıkmıştı. O günden sonra satmaya başladım. Hem kamuda hem özel sektörde gerçekten Bixolon'un çok faydasını gördüm. Sadece mobil yazıcısı olduğunu düşünüyordum ama ürün ailesi genişmiş. Bugün de birkaç tane yazısını bir arada yakalayınca bu videoyu çekmek istedim. XT3 endüstriyel yazıcılarından biri. 3 inç yazıcı kafası. 4 ile 6 inçlik yazıcıları da var. Ancak benim çokça sevdiğim ve sattığım endüstriyel yazıcısı XT3. Günlük 1000 ila 1500 adet etiket çıktılarınızda hem desktop kullanılabilir hem de fabrikalarda ve üretim alanlarında kullanılabilen bir yazıcı. XT3 ise tam anlamıyla desktop. Hem T versiyonu yani termal transfer hem de direkt transfer versiyonları var. Ribonlu ya da ribonsuz kullanabilirsiniz. Yakarak yazdıran modeli var ya da ribonlu kullanabileceğiniz modeli var. İkisini karşılaştırdığımız zaman eğer endüstriyel bir ortamdaysanız, yani fabrika, üretim alanı ya da ağır gaz ve kokunun olduğu bir yerdeyseniz, toz talaşlı imalathanedeyseniz XT serisini öneriyorum. XT ise desktop, aslında kapalı alanlarda kullanılabilir. Yine birçok fabrikada kullanılıyor ama kapalı alanlarda, temiz ortamlarda kullanılıyor. Ya da ofis ortamında USB ile, Ethernet ile kullanılabilir. Bunda da baktığımızda yine 500 ila 900 adet etiket çıktısı günlük performansında oldukça faydalı. Sadece etiket diye düşünmeyin. Bilet gibi projelerimize özel konularda da yine biz teknik destek verip çıktı almanızı sağlayabiliyoruz. Ve öndeki mini yazıcılarımız, biz bunlara biliyorsunuz mobil yazıcı diyoruz. Bunlar Bluetooth'lu ve Wi-Fi'li yazıcılar. Önde gördüğünüz 3 yazıcı SPP R318, SPP R310 ve SPP L310 birer mobil yazıcı. Sahada çok kullanılıyor ya da kapalı ortamlarda etiketlemede, bilgi fişinde kullanılıyor. SPP R318 benim sıklıkla sattığım bir yazıcı. Bu aslında Türkiye'ye özel üretilmiş. Sonradan öğrendim. Bunun tek bir bildiğim kadarıyla dezavantajı bu iOS'ta çalışmıyor ama R310 iOS'ta da çalışıyor. Android ile çalışan bir Bluetooth ya da Wi-Fi yazıcı. Elimdeki Bluetooth versiyonu özellikle su ve kanalizasyon idarelerinde, EDAŞ'larda sıklıkla kullanılıyor. Performansı çok iyi. Çok soğuk ve çok sıcak şehirlerde denendiğini bizzat gördüm. Erzurum'da bizzat testine katıldım. Aynı zamanda da Mersin'de de bizzat denemelerini gördüm ve şu anda binlerce adette kullanıldığını biliyorum. Burada bir label versiyonu var. Şimdi R318 rulo bilgi fişi için aslında aktif. L ise etikette uzman bir yazıcı. Yine mobil yazıcı. Bunun Wi-Fi ve Bluetooth versiyonları var. Öndeki yazıcılarımız, yani bu daha küçük ve hafif olan yazıcılar aslında eski yazıcıları. Yeni yazıcıları ise hem Wi-Fi hem Bluetooth geliyor. Aynı zamanda da ekranlı. XM740 4 inç çıktı alıyor. Özellikle perakendeciler sıklıkla kullanmak istiyor. Ekranı da önemsiyorlar. Çünkü mağaza ortamında ekran gerekli olabiliyor. Etiketlemede gerekli olabiliyor. Bunlar da 4 inç, 3 inç ve 2 inç olarak 3 ayrı şekilde satılıyor. Benim biraz daha alışkanlığım öndeki yazıcılara yönelik ama şimdi yeni yeni ekranlı yazıcılarla da iş geliştirmeye başladık. Özetle Bixolon oldukça iyi bir marka. Fiyat performansa baktığımızda top markaların fiyatları kadar yüksek değil. Yalnız o uzak doğu markaları kadar da, bilindik uzak doğu markaları kadar da fiyatları düşmüyor. Bence düşmemesi de gerekiyor çünkü kaliteli yazıcılar. Her ürün grubu için video çekmemeye çalışıyorum ya da çalışacağım. Bixolon'la ilgili özellikle çekmek istedim. Eğer siz de bir şekilde bu videoyu izlediyseniz ve Bixolon'la ilgileniyorsanız, mevcut işinizde nasıl kullanabileceğiniz hakkında bilgi almak isterseniz bilgi@valorteknoloji.com'a mail atabilirsiniz. Ya da bizzat bizlere şirket hesabımızdan, LinkedIn şirket hesabımızdan, YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz. Bana bizzat yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.